Al Durgacığım. Sana tam olarak beş bin yüz rupi veriyorum. Antara'nın verdiği iki bin rupiye üç bin yüz rupi ekledim. Saru, umarım hesaplarım doğrudur. Durgacığım, lütfen nazardan uzak durduğumu düşünme, olur mu? Sana kendi isteğimle para verdim. Neden biliyor musun? Çünkü eşim Akşat Cindal'a verdiğim değer ve güven yarın hızla artacaktı, o yüzden. Yani istediğin kadar bahse girebilirsin. Odayı o kadar ilgiyle dekore ettin ama yatağın üzerine serptiğin yapraklar yarın solacak. Çünkü ben eşime tamamen güveniyorum Durga. Bu arada çabalarının boşa gitmesi umurumda falan değil. Yani ne yaparsan yap ben ona güvenmeye devam edeceğim. Ve onun da bana güvendiğinin farkındayım Durga. O yüzden çok fazla düşünme.
Bu arada annem her zaman doğruyu söylüyor.
Durga, Guddan'ın duyduğu güveni gördün mü?
Guddan, Akşat'a çok güveniyorsun değil mi? Bekle ve gör. Kazanan Akşat'ın ilk eşi Antara annemiz olacak. Ve sen onun hayatındaki diğer kadın kaybedeceksin. Akşat evlilik zincirini kırarak seni kurtardı. Ama şimdi Akşat ilk eşinin kendisine kurduğu tuzaktan nasıl kurtulacak? Akşat bugün kendini durduramayacak. Sana meydan okuyorum.
Hayır Antara. Bu, bu doğru değil.
Benim Akşat, senin eşin. Antara.
Üzgünüm Antara. Bunu yapamam.
Biliyor musun? Bazı şeyleri fazla düşündüğümü hissettim. Yanlış anlamış olabilirim sandım ama hayır. Sanırım haklıydım. Artık bana değer vermiyorsun. Her zaman doğruyu söylersin ve içinden geleni söylersin. O yüzden Akşat, gözlerime bak ve doğruyu söyle. Bana değer veriyor musun, vermiyor musun? Söyle bana. Bana değer veriyor musun? Başkasına mı? Başkasına mı değer veriyorsun yoksa? Seni benden kim aldı? Akşat o kim? Bana cevap ver. Bilmeye hakkım var.
Evet, başka biri var. Başka biri var. Misafir deyip durduğun kişi benim eşimdir. O Guddan Akşat Cindal'dır. Kimse beni senden koparmadı. Sen beni yalnız bıraktın. Antara, sen benim geçmişimsin ve Guddan benim bugünüm ve geleceğim. Lütfen anlamaya çalış. Antara, Anta, Antara, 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 Antara ne oldu? Antara, Antara!
Ne oldu? Sorun ne? Cevabını bekliyorum Akşat. Neden garip davranıyorsun?
Yüce Tanrım. Lütfen Akşat'a güç ver.
Akşat için Tanrı'ya dua ediyorsan güç isteme. Ondan Akşat'a dayanma gücü vermesini iste. Çünkü bu gece en çok buna ihtiyacı var.
Durga, sende hiç mi utanma yok? Buraya gelip beni mi gözetliyordun bu şekilde?
Yeni odana gelip burada durmakla ilgilenmiyorum. Gergin olabileceğini düşündüm. Ben de bu nedenle stresini azaltmak için Bir bardak soğuk süt getirdim. İçsene.
Hiçbir şey istemiyorum Durga. Sana zaten eşime ve aramızdaki bağa güvendiğimi söyledim Durga, anlamıyor musun? Git lütfen buradan.
Guddan, düğün gecesinin ne anlama geldiğini biliyor musun? Nasıl bilebilirsin ki? Sen ve Akşat sadece arkadaşsınız. Tamam. Eşine tamamen güvendiğini varsayalım. Ama Akşat bir erkek. Onu nasıl durduracaksın? Bana söyler misin? Güneşin doğuşunu engelleyemezsin. Aynı şekilde Akşat'ın Antara annemize yaklaşmasını da engelleyemezsin. Hadi bunların hepsini unut ve bu sütü iç. Ondan sonra bu yatakta tek başına istediğin gibi uyuyabilirsin. Sonuçta yalnız uyumaya alışmak zorunda kalacaksın. Hı? İyi geceler.
Durga. Su senin pis zihnini temizleyemez ne yazık ki. Bu yüzden su denemem gerektiğini düşündüm. Akşat için dua etmek yerine Tanrı'dan seni bilgelik ve görgüyle donatmasını istemeliydim galiba. Ailenin en büyük gelini olmana rağmen kayınpederin ve kayınvaliden hakkında saçma sapan konuşup duruyorsun Durga. Kendinden utanmıyor musun? Sana birçok kez açıkladım ama anlamıyor gibisin. Baksana şu haline. Bu yüzden sana tekrar açıklayacağım. Ben eşim Akşat Cindal'a tamamen güveniyorum Durga. Eşimin aramızdaki bağa saygı duyacağını da çok iyi biliyorum. Kimse bunu sorgulayamayacak.
Sorun ne? Cevabını bekliyorum Akşat. Neden tuhaf davranıyorsun?
Renklerden hoşlanmadığını biliyorum Akşat. Ama bu rengin, bunun sana yakışacağını biliyorum.
Belki de bunca yıldır seni bekliyor olmak beni çok değiştirdi. Antara, sen beni terk ettikten sonra hep seni andım ama o anılar bana acıdan başka bir şey vermedi. Kalbim sadece senin için atıyordu. Ama beklemek onu katılaştırdı. Bilirsin, zaman hiç kimsenin dostu değildir. Hayatının akışının nerede ve nasıl değişeceğini asla bilemezsin. Hayatım da zamanla değişti. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Akşat!
İnan bana Antara. Hiçbir şeyin değişmesini istemedim. Sen beni terk ettikten sonra anılarınla yaşamayı öğrendim.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.